Merhaba, bugün 30 Mart 2011 Çarşamba. FOREXPARK'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Geçtiğimiz gün Fed'den Bullard'ın global krize rağmen Fed'in politikalarında değişiklik olabileceğini açıklaması Euro-dolar paritesinde düşüşe neden oldu. Ardından Yunanistan'ın uzun vadeli kredi notunun düşürülmesi bu düşüşe destek verdi. Standard & Poor's'un yaptığı açıklamada Yunanistan'ın BB olan kredi notunu BB eksiye düşürdüklerini açıklamasından sonra sebep olarak ülkenin AB'den ve IMF'den aldığı yardımdan daha fazlasına ihtiyaç duyabileceği belirtildi. Ayrıca Standard & Poor's'un Portekiz'in notunu da düşürerek paritedeki aşağı hareketi hızlandırdı. Portekiz Merkez Bankası ise Portekiz ekonomisinde %1.4'lük daralma olabileceği ihtimalinden bahsetti. Gelen ekonomik veriler ise Amerika için olumlu değildi. Bugüne baktığımızda saat 15.15'te Amerika'dan gelecek olan istihdam değişimi rakamları pariteler açısından önemli. Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam değişimi verisi öncesinde bu veri de dikkatle takip edilecektir. Şimdi günün diğer ekonomik verilerine bakalım. Arkasından da teknik analiz bölümüne geçeceğiz. Evet, şimdi teknik analiz bölümüne geçiyoruz. Öncelikle Euro dolar paritesine bakacağız. Euro dolar paritesinde görüldüğü gibi kararsız bir seyir var şu anda. Görüldüğü üzere hareketli ortalamamıza bir kere değmeye çalıştı, geçmeye çalıştı fakat geçemedi. Tekrar bir aşağı, tekrar üzerine çıktı, tekrar altına indi, yukarı çıktı, tekrar şu anda altına inmeye çalışıyor. Yani sürekli olarak bir zikzak içerisinde bir yatay bir seyir var. Sebebi de çok belli. Aslında bir Amerika'dan gelen olumlu haberler, ardından gelen Avrupa'dan gelen haberler sürekli pariteyi çalkalıyor aşağı ve yukarı yönde. Ama görüldüğü üzere dip seviyeleri sürekli yükselmiş durumda. Şurada gördüğümüz 2 ve sonraki 3. Şu anda da görüldüğü üzere şu içinde bulunduğu kanalın da altına gelirse muhtemelen ikinci destek seviyemiz olan 1.4038 seviyesine kadar geleceğiz. Yani şurada görmüş olduğumuz seviye geçilirse 1.40-60'lar 1.40-38'lere kadar bir hareket gerçekleşecek muhtemelen. Buranın da altında bu seviyeye geçmiş durumunda da şurada görmüş olduğumuz 1.40-00 seviyelerine kadar hareketine devam edebilir parite. Genel olarak yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu yukarı yönlü hareketi geçmesi için, yani devam etmesi için öncelikle şu ikinci direnç bölgesinin üzerinde kalması gerekiyor. Yani 1.40-40 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı hareketin devamını getirebilir. Bu durumda da ilk hedef seviyemiz 41.40 seviyesi olacaktır. Buranın üzerine 1.41.65 ve günlük son direnç seviyemiz ise 1.4203 seviyesi. Şimdi sterlin dolar paritesine bakalım. Sterlin dolar paritesinde de sabah saatlerinden beri yatay bir hareket söz konusu. Euro dolardaki gidişatın aynısını burada söyleyebiliriz. Kararsız hareketler olduğunu ve hareketli ortalamamızın bir üstünde bir altında hareket ettiğini. Burada da ikinci direnç seviyemiz önemli. Yani 1.60-55 seviyesi önemli. Bu seviyeye geçmesi durumunda muhtemelen hızlı bir şekilde 1.60-95 seviyesine kadar şu 40 puanlık aralığı hızlı bir şekilde geçecektir diye düşünüyoruz. Altta da ikinci destek bölgemiz önemli. 1.59-35 seviyesi. Bu seviyenin geçilmesi durumunda da hızlı bir şekilde şurada görmüş olduğumuz 1.58-95 seviyesine kadar hareket gerçekleştirecektir. Yani buradaki yaklaşık 45 puanlık hareketi de hızlı bir şekilde gerçekleştirebilir. Genel bir trend şu anda kısa vadeli bir trend belli değil. Yatay bir trend içerisinde. Frank'a bakıyoruz. Frank'taki hareketler de şu anda yukarı görüldüğü üzere. Geçen hafta başladığı şu yukarı hareketi sürekli dip seviyelerini yükseltiyor. Ve bu yukarı hareketin bugün için hedefi muhtemelen 92.73 olacaktır. 92.70'ler gibi kar almak uygundur. Çünkü bakın görüldüğü üzere ikinci direnç noktasında şu anda kırmış durumda. Eğer bu bir saatlik kapanışta bunun üzerinde olursa muhtemelen 92.70 seviyesine kadar hızlı bir hareket gerçekleştirebilir ki bu da 30 puanlık bir kar anlamına geliyor. Aşağı harekete başlaması için muhtemelen şurada görmüş olduğumuz pivot noktasının, pardon, hareketli ortalamamızın, yani 91-92 hareketli ortalamamızın altına inmesi gerekiyor. Euro dolara göre ve sterlin dolara göre biraz daha kararlı çünkü görüldüğü üzere hareketli ortalamayı dün kırıldıktan sonra tekrar altına inmemiş. Genelde hep hareketli ortalamaya yakın seviyelerden kendine bir destek buldu. Şu anda da hedefi 92, şurada görmüş olduğumuz 92.71 seviyesi.
Şimdi dolar Japon yenine bakacağız. Dolar Japon yeninde zaten net bir görünüş var. Bir yukarı trend var. Ve bu sabah saatlerinde 3. hedef seviyesine artık çok yaklaştı. Yani 983.08 seviyesine. Bu seviyenin kırması durumunda nereye kadar gidebilir? Bunun için 4 saatlik grafikleri açmalıyız. Görüldüğü üzere bakın şurada güzel bir daha önce bir direnç seviyesi yapmış, bir tepe seviyesi yapmış. Burası da zaten bizim direnç seviyemize yakın bir seviye. Şurada yine aynı şekilde bir tepe var. Hafif bir gevşeme attıktan sonra şurada görmüş olduğumuz 83.33 seviyelerine kadar bir hareket gerçekleştirmiş. O yüzden 83.30'ları da şu anda son direncimiz olarak kabul edebiliriz bugün içerisinde. Burayı kırması durumunda zaten hareketin hızlanacağını da söyleyelim. Daha da yukarılara gitme ihtimali söz konusu. Onun için de zaten günlük grafikleri açtığımızda daha da net görebiliriz. Şurada görmüş olduğumuz 83.92 seviyelerine doğru hareket gerçekleşebilir gün içerisinde. 83.90 seviyeleri önemli. Altına bakıyoruz. Altındaki hareket ne durumda? Altındaki aşağı hareket satış baskısı hala devam ediyor. Şu anda artık gördüğünüz üzere şuradaki tepe ve şuradaki tepeyi birleştirdiğimizde şu anda bulunduğu zirve seviyesini gösteriyor, işaret ediyor. Muhtemelen birinci direnç seviyesine kadar harekete devam edecek ve buradan bir tepki verecektir diye düşünüyoruz. Yani 1421, pardon 1422 seviyesinden eğer bu seviyeyi yukarı doğru kırarsa muhtemel hedefi 1424.65, buranın da üzerine 1429.40 olacaktır hedefi. Şu anda genel trendin aşağı olduğunu bahsedebiliriz bu parite için, altın için. Aşağıda da eğer ki şurada görmüş olduğumuz ikinci direnç seviyesi, destek seviyesi önemli. Şurada görmüş olduğumuz 1410.17 seviyesinin aşağı kırılması durumunda muhtemelen hızlı bir şekilde 1405.30 seviyesine kadar geri çekilme yaşayabilir. Dolar TL'ye bakıyoruz. Dolar TL'de de yurt dışındaki hareketlere bağlı olarak görüldüğü üzere hareketler görüyoruz. Yurt dışı piyasalardaki tepkiler bu pariteyi de hareketlendiriyor ve şu anda aşağı hareketin devamının geleceğini görüyoruz. Muhtemelen gideceği seviye şurada görmüş olduğumuz hem günlük pivot ve hareketli ortalamamıza yakın seviye olan 1.5587. Bu seviyeye kadar yukarı hareket gerçekleşse de bundan sonraki hedefi tekrar dip seviyeleri olan 1.55.40 seviyesi olacaktır. Bunun da altında kırmızı durumunda muhtemelen 1.55.12 seviyesine kadar hareket gerçekleşi devam edecek.
Ve günlük son destek seviyemiz ise şurada görmüş olduğumuz 1.5466 seviyesi olacaktır. Biz satış sinyallerimizi yerleştirdik. Buraya hareketli ortalamamızın ve pivot noktamızın altında olduğu için ve dün geceki şu hareketten sonra eğer ki İMKB'de yukarı harekette açılırsa paritede bir aşağı hareket görme ihtimalimiz çok daha kuvvetli. Yani yukarıdaki kuvvetli noktamızda ikinci direnç noktamız olan 1.56-60 seviyesi olacaktır. Bunun da üzerine muhtemelen 1.57-10 seviyelere kadar hareket devam edebilir. Evet, analiz bölümünün bugün de sonuna geldik. Fakat yatırımcılarımız kendilerine verdiğimiz numaralardan 24 saat boyunca bizi arayıp teknik analiz konusunda destek alabilirler. İşlemlerinizde başarılar.